Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bizler deyiz elhamdülillah. Ee, ben bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün ay çöreği yapacağım. Bir buçuk su bardağı pudra şekerim var. iki yüz elli gram bir paket margarinim var. Bir çay bardağı sütüm var. Kuru mayam var. Yaş mayam kalmamış. Şimdi ben buna ilave ediyorum. Havuz oluşturmam lazım ama masanın üstünde zor oluyor biraz. Margarin yumuşak. Sütümü, bunları biraz yoğurayım. Ununu sonra ilave edeceğim bunların mayasıyla beraber. Sütünü de koydum. Gördüğünüz gibi. Çok da eritmek istemiyorum ben bunu. Unumun ölçüsü yok. Unlar çok farklı. Alabildiği kadar koyacağım ununu. Kaşık koydum içine, tabak da koysam olur, tabakla almam lazım ama bugünlük böyle olsun.
Tezgahın üstünde değil ama masanın üstünde bunu kazıyacakla böyle toparlıyorum. Bu şekilde etrafını ununu yedirerek göründüğü gibi sert değil. Bak sıktığım zaman parmaklarımın arasından çıkıyor. Bu unu yedirdiğim zaman ona yeterli olacak. Etrafını ununu şu şekilde toplayın. Masa bayağı sallandı. Ben bunu bir on dakika, beş dakika dinlendireceğim. Mayanın kendine gelmesi lazım. Yaş maya değil, benimki kuru maya. Hallettim. İç malzemesine geçeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten tezgah üstünde çok güzel yoğruluyor. Leğende de yoğruluyor ama tezgahın üstünü tutmuyor. Gördüğünüz gibi. Hamurum hazır. İç malzemeye geçtim. Kakaolu kek. Kekiniz, kurabiyeniz, evde bayatlamış bisküviniz varsa o şekilde de halledebilirsiniz. Rengi açıksa kakao koyabilirsiniz. iki kaşık, üç yemek kaşığı olur. Bu şekilde ovalayacağız. Köftelik ekmek gibi ince.
Bu hamur haline gelecek. Beyaz kekim de vardı. Onu da aynı şekilde ovalıyorum. Keklerimi parçaladım. İçine bir elma rendesi. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tarçın. Şekerini koyacaktım ama üzüm. Gördüğünüz gibi bir su bardağı üzüm. Cevizi cevizini parçalamıyorum bu şekilde. O yoğururken parçalanacak. Ceviz kuru olduğu için zaten parçalanıyor. Çok güzel. Kakaosunu da koyacağım. Göz kararı koyacağım yine ben kakaosunu da. Yine aşağı yukarı iki yemek kaşığı var. Böyle karıştırayım ben onu. Harmanlayayım ki sütünü ondan sonra ilave edeyim. Bu şekilde yoğuracağım. Hallettim içini de. Cevizin ağza gelmesini istediğim için olmadı. Çok fazla. Bu şekilde kurabiyelerin içine koyacağız. Ben hepsini yapayım böyle.
Bu şekilde. Bu şekilde bu ek yeri alta gelecek kısmı tekrar hemen bir tane daha gösteriyor. Ortası dolgulu olacak. Kakao karıştı ona. Tekrardan bu şekilde böyle de yapabilirsiniz. Kenarlardan çıkmayacak şekilde ama kenarlarını alacağız. Ortası göbekli kalacak. Bunun da aynı şekilde göbekli. Yumurtasını sürdükten sonra şekil vereceğim ben onlara. Şimdi tekrar bir tane daha göstereyim. Çok un atmak istemiyorum. İçinin malzemesi burada. Gördüğünüz gibi yanıma alayım. Bunu bu şekilde yaydırabilirsiniz. Uç kısmı uçlarına gelecek şekilde. Bu şekilde yumurtalarını süreceğim. Böyle daha kolay oluyor. Tek halinde yapmayacağım. İsteyen üstüne file bademi koyabiliyor. Bunu bilin. Ben koymayacağım. Ben sade istiyorum. Sade de çok güzel oluyor.
Kızımdan yardım isteyeceğim. O sürsün orasını. Ben hemen şeklini göstereceğim. Şuraya. Of. Çatalda çekeceğim için çatalını da göstereceğim. Büyük çatal, küçük değil. Böyle yapayım. Elimin tersiyle olmuyor. Bu şekilde. Hemen kıvırıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi hazır. Şimdi fırınlayacağız çöreğimizi. Tamamdır arkadaşlar.